Emeklilikte tarihe takılanlar diyorlar. dokuz, dokuz Eylül'de geldim ben, işe başladım. E ne olacak şimdi, bir günle, iki günle, üç günle kaçırdım. Bu reva mı, hak mı, adalet mi diye soruyorlar. Bana da çok soru yönelttiler size iletmem için. Ben böyle topluca onların talepleri üzerinden size soruyu yönlendirmiş olayım.
Evet. Tabii. Tabii. Biz şimdiye kadar on iki tane kanun teklifi verdik. İşte bu vekil imamların mağduriyetlerinin giderilmesi, Fahri Kur'an kursu hocalarının mağduriyetinin giderilmesi, kamu mühendislerinin mağduriyetleri var. Bu kademeli emeklilikle ilgili mağduriyetler var. Staj ve çıraklık mağduriyeti var. Staj ve çıraklık dönemini sigortadan saymıyorlar, iş gününden saymıyorlar diye bunların giderilmesine yönelik. Bunun gibi burada dediğim gibi on iki tane özel okullarda öğretim veren öğretmenlerimizin mağduriyetleri var. E, tabii bu da o konulardan bir tanesi. Daha da devam edeceğiz. Çünkü bizim gerçekten de hazırladığımız bir dosya vardı. Bütün sivil toplum kuruluşlarıyla, bu mağduriyetlerin temsilcisi olan sivil toplum kuruluşlarıyla Ağustos ayında Ankara'da bir toplantı yaptık. O toplantıda onlardan aldık dosyaları, bilgileri aldık. Bunun takipçisi olacağımızı söyledik. O dosyaların çıkartılan özetinde elli altmış tane mağduriyet, mağdur grubu var. Gerçekten de e, siz bile görseniz şaşırırsınız. İşte on iki on üç tanesini şimdiye kadar kanun teklifi olarak verdik. Ve bundan sonra da diğer mağduriyetlerle ilgili de vermeye devam edeceğiz. Ama tabii bizim meclisteki temsiliyetimiz maalesef çoğunluk değil. Mecliste grubumuz da yok, komisyonlarda da üyemiz yok. Ancak meclise bir kanun teklifi olarak sunuyoruz, gündeme getiriyoruz, dile getiriyoruz. Burada tabii meclis çoğunluğunu elinde bulunduran, özellikle iktidar kanadının bu konuda duyarlı olması.
Bu ekonomik koşullarda ne kadar ümit verilebilir bu kesime?
İşte tabii hem kaynak üretmek lazım, o kaynakla insanlara bir şey vermek lazım. Yoksa siz şimdi oraya verirken öbür taraftan vergiyi iki katına çıkarırsanız, mazotun, akaryakıtın Ö T V'sini arttırırsanız, yani vatandaşın bir kesimine bir şey verirken öbür taraftan daha fazlasını alırsanız o zaman tabii bir faydası da olmuyor. E, gene başka mağduriyet oluşuyor. Onun için işte milli kaynak paketleriyle kaynak üretilmesi, denk bütçe yapılıp israfın önlenip faiz giderlerinden kurtulunması ve o imkanlarla da bunların sağlanması son derece önemli.